Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar birlikteyiz. Sizlerle nasıl bu huge'u alabileceğinizi, huge corgi alabileceğinizi göstereceğim. Bunun taktiklerini öğreteceğim. Özellikle oyuna para vermeyen benim gibi free to play bir oyuncuysanız bedava huge alma şansınızın bile olması gerçekten iyi bir şey. Oyunda bunun da yüzdesini yükseltmişler. Artık daha fazla çıkıyormuş. Sizlere bunu nasıl yapabileceğinizi, bunun nasıl botunu kurabileceğinizi göstereceğim. Bütün gün AFK bıraktığınızda şansınıza 12-13 saatte bir tane geldiğini söylüyorlar. Şimdiki şansla. Tabii ki ilk saatte de gelebilir, 13 saatte 5 tane de alabilir. Bu tamamen sizin şansınız. Öncelikle indirmeniz gereken program Autoclicker by Polar 2.0. Şimdi burayı ilk başta gördüğünüzde karışık gözükecek ve sizde böyle gözükecek. Öncelikle Number of Repeats. Bu işlemi kaç kere tekrar etsin? Bütün gün AFK bırakacağınız için 9999 yazabilirsiniz. Ardından pick deyip bir kere buraya tıklayın. Sonrasında mantık çok basit. İlk başta bizim bir tane oltayı atmamız lazım. Oltayı bir kere atacağı için buraya 5 yazın ve bir tane ekleyin. Şimdi biz burada attık ama balık direkt gelmiyor. Biraz beklememiz lazım. Yaklaşık 3000 yazdığınız zaman ve eklerseniz ne olmuş oldu? Şimdi bakın. F6'ya bastığım zaman atacak. Sonrasında 3,5 saniye bekleyecek. Hatta 3 saniye bekleyecek. Balık gelmiş olacak. Sonrasında bizim bu balığı çekmemiz lazım. Çekmemiz için de bunu birden 1 yazıp tık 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 tık. Bakın ekleyebildiğiniz kadar birazcık ekleyin. Şimdi balığı çekiyorum. F6'ya bastım. Hop. Bakın attı. Hop, ayarladık. F6'ya bastım. Şu anda attı. Ellerim havada. Bekledi. Balık geldi. Kendisi çekmeye başladı. Evet, eksik olan şey ne? Balığı bir kere de çekemedi. Bir 3 saniye daha bekledi. Balığı çekerken işlem tekrara girdi. Yeterince klik eklemediğim için balığı kurtaramadı. Hani bir başına tek seferde o balığı alabilmesi lazım. Birazcık daha şu birliklerden ekledim. Buraya geldim ve F6'ya bastım. Oltayı attı. 3 saniye bekledi. Balığı çekmek için bastı. Bakın gene yarısında kaldı. Ne yapmam lazım? Birazcık daha birliklerden eklemem lazım. Bakın ellerimi kaldırdım. Bu şekilde de sabaha kadar bırakırsam balığı tutar. Ama ne olur? Her Balık tutmaya başladığında şurada bir 3 saniyelik kaybımız olur. Bu da her balıkta 3 saniye demek. Belki 1000 tane eşya tutarsak 1000 çarpı 3 saniye demek. Onun için bizim farmımızı yavaşlatacağından dolayı birazcık daha bundan ekliyoruz. Şimdi tekrardan F6'ya bastık. Evet. Arada bir böyle yapabilir. 3 saniye bekleyecek. Balığı aldı. Bastı bastı bastı. Balığı kurtardı. Evet, şu anda her şeyimiz hazır. Bakın ellerim havada. Kendi sistemini kurdu. Tekrar etmeye başlıyor işlemi. Bazen böyle kaçırabilir. Gayet normal. Böyle kaçırmaması için de yapmamız gereken tek bir şey var. 3 saniyeyi 3500 saniye yapmak. Bakın kendisi tekrardan aldı. Tek sefer kurtarmadı. Birazcık daha ufak tefek ayarlarla, tabii ki bu sizin oltanıza göre de değişir. En iyi oltanız varsa ya da en kötü oltanız varsa o 3 saniyeyi 5 saniyeye kadar çıkarabilirsiniz balığı tutması konusunda. Şu an benim bazı ufak ayarlar yapmam lazım. Onları da ayarladığım zaman bunu böyle bırakınca bakın kendisi sabaha kadar bu şekilde balık tutmaya başlayacak. Evet. Şimdi bu ayarlarımızı tekrar yapalım. Sizlerin de görmeniz için. Komple bundan daha güzelini de yapabiliriz. Şu birleri 5'i de yapabilirsiniz. Tamamen sizin oynanış tarzınıza göre değişir. Remove all items. Bakın öncelikle 5'lik bir tane ekledim. Sonrasında 3500'lük bir tane ekledim. Sonrasında 5'lik bayağı bir ekledim. Şimdi tekrar deneyelim. Balık geldi. Tıkladı, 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 tıkladı. Yetmedi. Bir dahakine birazcık daha tıklama ekleyeceğim. Bir iki tur atsın, ne olduğuna bakalım. Bakın biraz öncekinden bir tık daha güzel oldu 5'e çektiğim zaman. Tekrardan F6'ya bastım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane daha ekledim. Son kez kontrol edelim sizin sayenizde. F6'ya bastım. Ellerimi kaldırdım. 3,5 saniye bekliyor. Balık geldi. Hop. Birkaç tıklamamız daha var. Tabii ki çıkan eşyaya göre tıklama sayısı da değiştiği için bazen karışabiliyor. Ama yine bütün gün AFK bıraktığınızda bu sizi kurtarır arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın.
Bakın şu an kendisi atmaya başladı. Yine 3,5 saniye bekledi. Balık geldi, tıklamaya başladı ve balığı iki seferde çekti. Dediğim gibi küçük bazı ayarları yaparsanız, şimdi birkaç tıklama daha ekledim. Yetersiz kaldığını gördüğüm için. Yine yetersiz kaldı. Bu 3,5 saniye bekleme muhabbeti işte burada birazcık sıkıntı çıkarıyor arkadaşlar. Balık tutarken 3,5 saniye fazla beklemiş oluyoruz. Evet, bekledik. Balığımızı yakalamaya başladı. Tek de çekemedik. Bir 10 tane daha ekleyelim. Belki bu sefer olur. Ellerim havada. Kendisi hop. Evet, bu sefer çekmeye başladı. Gördüğünüz gibi birazcık kurcuklayarak siz de kendi ayarınızı bulabilirsiniz. Şu an at çekini yaptı. Tur tekrarlandı. 3,5 saniye bekledi. Şansına balık gelmedi. Evet, bu sefer balık geldi. Kendisi çekecek. Ve sabaha kadar AFK bırakırsanız belki bir adet Corki kazanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yayınlarıma beklerim. Geçenlerde Please Donate ve Adopt Me'de oynadık. Ne kadar yayınlarıma gelip destek olursanız o kadar mutlu olurum. Hesabımızın son hali de şu anda 8, 16, 24, 25 tane huge'um var. Yaklaşık 33-34 tane Glittering'im var. Saatte 200K'dan fazla kasmaya başladım. Yayınlarıma bekliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.